Herkese merhaba. Sunumda herkesin aslında önceki sunucuların da anlattığı gibi fintech sektörü neler oluyor veya bankacılık dünyasında neler oluyor. Bir de ininal olarak biz bu değişimleri ve gelecekteki planlara karşı ne yaptığımızı hızlıca herkese anlatmak istedik. 2020 hepimiz için olaylı, hızlı ve hayatımızı değiştiren bir yıl oldu. Birçok planladığımız ve düşündüğümüz değişim aslında seneler yerine aylar içinde hayata geçti. Biz de özellikle hem kendimizi hem de müşterilerimizin ihtiyaçlarını bu dönemde değiştirerek ve anlayarak değişimlere gittik. Bir videoyla da onlara aslında bu dönemde güvenli kalmaları için paylaşımlarda bulunduk. Biz de bu dönemde işte gördüğünüz gibi hem müşterilerin sağlıklı olmasını söylemek istedik, hem de o sırada ininal kullanmalarını da arttırmak için çalışmalarımız devam etti. Kullanıcıların birinci değişikliği aslında istedikleri evlerinden anında hizmetlere ulaşım ve online ve dijital harcamalar tarafında arttığını gördük. Aynı etkinin özellikle dijital ürünlerde ve yeni fintech ürünlerinde daha da etkisi olduğunu gördük. Bizim hacmimiz bu dönemde %60 arttı. Özellikle dijital oyun harcamaları iki katına çıkarken e-ticaret de %85 büyüdü. Önümüzdeki dönemde de aslında bunun etkileri devam etmeye başlıyor. Biz de bu sırada aslında değişiklikler yaparak müşterilerin birçok ihtiyacını karşılamak için yenilikler ve özellikler ekledik. Artık müşteriler banka hesaplarından 7/24 para yükleyebiliyor, para çekebiliyor. İstediği yerde, istediği anda QR'la veya değişik ödeme yöntemleriyle ödemelerini hem kolaylaştırabiliyor hem de hijyenik olarak tutabiliyor. Sektördeki en büyük değişim tabii önceki konuşmaların da bahsettiği gibi uzaktan müşteri tanı süreçleri hayatımıza girmeye başlıyor regülasyonların artık çıkmaya başlamasıyla. Bununla beraber aslında finans sektörünün tamamen değişeceğini öngörüyoruz. Hem bankacılık alanında olsun hem de fintechlerin önündeki birçok engelin ve birçok limitin kalkacağını düşünüyoruz. Biz de aslında bunun için hazırlıklara erkenden başladık. Anında uygulama içinden dijital süreçlerle desteklenmiş bir müşteri tanı sürecini hayata geçirdik ve müşterilerin limitsiz olarak evlerinden çıkmadan hesaplarını daha da yüksek limitlerle kullanmalarına imkan sağladık. İlk testlerimizde de başarılı olduk. Regülasyonlarla beraber bunu tamamen dijital ve müşterinin işini kolaylaştıran bir sürece de geçirmek istiyoruz.
İkinci bir trend bizim gördüğümüz aslında müşteriler anında, biraz da Sinem Hanım'ın bahsettiği gibi anında işlem yapmak istiyor ve işlemlerin anında karşılığını görmek istiyor. Özellikle regülasyon ve Merkez Bankası ve BKM tarafında fast ve kolay adresleme sistemi gibi yeni özelliklerin çıkmasıyla bu işlemlerin de hayatımıza 2021'de gireceğini ve artacağını öngörüyoruz. Biz de aslında bu işlemi ve ihtiyacı önceden görerek müşterilerimize Eylül ayından beri 7/24 para transfer hizmetini başlattık. Aynı zamanda da önümüzdeki dönemde telefon numarasıyla para gönderme özelliğini açarak hayatlarını iyice de kolaylaştırmak istiyoruz. Benim özellikle gurur duyduğum ve yani bu konuşmalarda ve değişik etkinlikler hep konuşulan bir fintech ve banka işbirliği konusu var. Biz bunu biraz geliştirdik ve yeni ürünümüze, bundan sonraki ürünleri fintech işbirliğiyle çıkacak bir anlaşmaya imza attık. 7/24 para transferini birleşik ödemeyle beraber yaparak aslında sektörde ilk iki tane fintech'in çok yakından çalıştığı bir proje hayata geçirdik. Böyle projeleri hayata geçirmeye devam edeceğiz önümüzdeki dönemlerde. Bir trend daha dijital cüzdanlar ve temassız kartlar. Zaten artışı çok gördük oranlar olarak %35'lerin üstüne çıktı temassız kart kullanımı. Artacağını öngörüyoruz. Dijital cüzdanların özellikle Merkez Bankası BKM'nin kare kodu uygulaması ve özelliğiyle çıktıktan sonra iyice ödemelerin içinde olacağı ve oranın 2021 sonundan sonra yükselerek artacağını düşünüyoruz. Burada aslında bizim dijital cüzdanı ve anlatan bir videomuz daha var. Bir onu izleyelim, sonra sizinle beraberiz. Biz de aslında bu kart kullanımı ve dijital cüzdan kullanımı arttırmak için projelerimizi de bu kapsamda hızlandırmaya başladık. Özellikle parçası olduğumuz grup Multinet'le beraber yaptığımız işbirliğiyle QR'a önceden aslında kare kodu yayılmadan önce bir yatırım yaptık ve bu ay başında aslında 30.000 Multinet noktasında, Multinet postlarında geçen ininal cüzdanla QR kod ödeme özelliğini hayata geçirdik. Bunu da teşvik etmek için ve arttırmak için müşteri aslında %5 anında geri kazanan cashback programını da hayata geçirdik.
Bu şekilde aslında hem müşterimize yeni bir ödeme hizmeti sunmuş oluyoruz hem de aslında bu zor dönemlerde restoran harcamasını arttırmak için de destekte bulunmuş oluyoruz. Birkaç kişinin de bahsettiği bir özellik de aslında yurt dışında hızlıca artan Banking as a Service altyapısı ve ihtiyacının Türkiye'de de arttığını görüyoruz. Super App veya insanların, kurumların müşterilere sunmak istediği finansal hizmetlerle birçok şirket önümüzdeki dönemde artık kendi uygulamaları içinden veya kendi sistemleri içinden müşterinin finansal işlemlerini halletmek ve onlara hizmet sunmak istiyorlar. Biz de aslında uzun senelerdir bu özelliği aslında müşterimize birkaç şekilde sunmaya çalışıyoruz. Ortak markalı kartlar, açık API platformu olsun. Ama bu ihtiyacı görerek aslında büyük markaların ihtiyaçlarını Banking as a Service platformumuza yatırım yaparak artık kurumların ihtiyaçlarını ininal'ın teknik altyapısı ve ödeme sistemindeki deneyimini kullanarak hayata geçirmelerine olanak sağlıyoruz. Bu şekilde aslında 2021'de göreceğiniz birçok büyük markanın Bülent'in de ismini verdiği gibi ininal veya ininal gibi şirketlerin altyapısını kullanarak hayata geçtiğini göreceğiz. Herkesin tabii en çok konuştuğu ve bizim hem bankacılık hem de fintech dünyasının en büyük etkisi olacak konu açık bankacılıkla beraber de hem dijitalleşmenin artacağını hem de bankacılık ve finansal sektörde demokratikleşmenin doruk noktasına ulaşacağını düşünüyoruz. Artık kullanıcılar kendi verilerinin sahibi olabilecek ve istediği uygulamayı istediği yerde kullanabilecek. Bununla beraber aslında ürünlerin ve sektörün değiştiğini ve değişik alanlara gittiğini beraber tanıklık edeceğiz önümüzdeki dönemde. Biz de bu alanda çalışmalarımıza devam edeceğiz. Sektör tabii büyüdükçe ve ürünler biraz daha zenginleştikçe hem değişik alanlar olsun hem de bankacılığın ortak alanlarında olsun artık kullanıcıların tek alternatifin bankalar olmadığını da görmeye başladık. Burada fintechler de isteyen kullanıcılara ve gittikçe artan kullanıcı bazına temel finansal ihtiyaçlarını karşılamak için bir oyuncu olarak pazara girmeye başlıyor. Biz de bu alanda aslında çalışmalarımıza başladık ve müşterilerin ihtiyaçlarını karşılayacak yeni ürünler hayata sokmaya başlıyoruz 2021'de. Bu döviz ve altın hesapları olsun, yurt dışı para transferi, mikro kredi ve hisse alım satım yatırım ürünleri olsun. Bu tarafta değişik ürünlerle aslında müşterinin bütün ihtiyaçlarına karşı ürünleri koyacağız. Avantajlı puan programı ve finansal yönetim gibi katma değerli faydalarla da aslında müşteri deneyimine hep yatırım yapmaya devam edeceğiz. Kullanıcıya vereceğimiz ekstra değer ve müşteriyi ortada tuttuğumuz, odak noktası olarak tuttuğumuz geliştirmelerle ileriki dönemde de biz buradaki yeni finansal ihtiyaçları karşılayabileceğimizi düşünüyoruz. Herkesin zamanı için çok teşekkürler.